Eşcinsellik İslam'da haram değil diyor adam. Ne kadar büyük bir şey. Bir mesele yani. Ama şimdi bu insanlara, e, bu kadar Müslüman insanlar sizi tercih ediyorlar. İşte efendim karı kız e, çıplak görüntü yok veyahut da işte var da yani çoğunda da Ülke T V'de, Kanal D'de vardır illa da işte öpüşme sahnesi yok bilmem ne gibi. Hani insan bari çoluğumla çocuğumla oturayım izleyeyim e, diye mesela. Şimdi bir kanalda bir öpüşme sahnesi olmuş. RTÜK ceza yazmış iki milyon. Ya iki milyon ne yapsın Show T V'ye? iki milyon cezadan Show T V Ciner grubuna vurdum duymadı kabilinden. O yine daha beterini yapar dizinin. Şimdi Sema Nur muymuş demiş bir dizi var bir şeyler. Allah muhafaza ya Rabbi. O bütün solcu kesim biz onu tutuyoruz da bilmem neydi de ne kadar böyle İslam'ı kötü gösterecek, Müslümanları baskıcı gösterecek. E koy ver gitsin kızın davulcuya zurnacıya, davulcu zurnacı da hemen kalır yani. Her yol olan adamlarla görüşsün, otursun, kapalı kızın bilmem ne kafelerde mafelerde kendine eş seçsin bilmem ne. Böyle bir şey olabilir mi İslam'da ya? Yaguddu min ebsarim diyor Nur suresinde Kur'an. Gözünüzü yumun diyor. Kadına bakmayın diyor. Ve hafazû furucehum. Namuslarınızı o zaman koruyabilirsiniz diyor. Kadınlara da söylüyor. Ve kullil müminat. İman eden kadınlara söyle. Yagdudne min ebsarihinne. Gözlerini kıssınlar, yumsunlar. Ve hafazna furucehunne. Tenasül uzuvlarını korusunlar. Çünkü neden? Göz bakarsa o iş zinaya kadar gider. Zinaya kadar gider. Bu fren tutmaz. Ne işi var senin e, e, namuslu kızının, iffetli kızının, bakire kızının, erkek el değmemiş kızının, işte örtülü, tesettürlü kızının, kafelerde bilmem nerelerde erkeklerle oturacak, kendi koca beğenecek, o ona bakacak, o ona. La havle ve la kuvvete illa billah. Ne zamana geldik ya? Ondan sonra e, Müslüman bir aile işte temsil ediyorlar göya da onlar kızlarını işte baş göz etmişler veyahut da neyse ne, şeyi bilmiyorum, içeriği bilmiyorum. Ama şimdi bu D H K P'ci tipler, e, D H K P'ci tipler, o kafa şu anda diyorlarsa ki biz o kızı tutuyoruz. Ne demek o kızı tutuyoruz? İşte millet karısını kızını özgür bıraksın. İsterse de adamın karısını öbür adamlarla kırıştırsın. Ya bunlara göre her şey özgürlük kapsamına giriyor. Helal haram dümdüz ya. Nesep mesep kalmayacak ya. Ensesleri de yapıyorlar bütün dizilerde. Enses, enses ilişkiler bilmem neler. O amcasının karısına öbürü bilmem. Zaten amcasının amcasının alakası yok. Yani evli kadın zaten herkese haram. Bir, bir kadın bir erkekle evliyse bütün dünyanın erkeklerine haram zaten bunun. Ama bir de şimdi aile içi olursa bilmem ne olursa bu dizileri göz yumuyorlar. Ondan sonra aile mefhumu bozuldu. Boşanma oranı yüzde elliye çıktı.
Efendim, la havle ve la kuvvete illa billah. Ondan sonra iki milyon ceza yazdım bilmem öpüşme sahnesine. Ulan iki milyon neye yazar? Show T V'ye iki milyon ne yazar ya? yirmi milyon yazsan yine verir onu. Çünkü neden? Öyle şeylerde ilgi çektiği için ona göre reklam alıyor, ona göre bilmem ne alıyor. Bir taraftan Müslümanları rencide edecek, Müslümanların aile yapısını bozacak ve bütün gençleri, özellikle tabii gençler izliyorlar falan. Koca karılar da izliyorlar bizim. Koca karılar da çok selamette değil yani. Ondan sonra efendim toplumu, Erbakan Hoca'nın rahmetullahi aleyh kabri nur olsun, e, kültür emperyalizmi diye adam otuz sene, kırk senedir anlatırdı bunlar. Ama şimdi bir de gelse görseydi ne diyecekti ya? Tamamen kafirlerin e, beyin yapısıyla, hatta bizde öyle diziler ve filmler oynatılıyor. RTÜK'te bunlara kimine ceza bile yazmıyor. Rusya'da yok. Yani Rusya'dan da gelen insanlar var. Görüştüğüm esnaf, tüccar var. Rusya'nın televizyonunda, yani komünist esnaf, şimdi komünist kalmadı Rusya'da da. Rusya'nın televizyonunda bile bunlar şey. Ya L G B T'yi bilmem Putin adam yüz sene yasaklamış bilmem ne ya. Putin yasaklamış L G B T'yi. Bizim burada cirit atıyorlar. Avrupa Birliği de fonladıkça fonluyor. Ondan sonra yirmi milyon dolar, otuz milyon dolar. Yeter ki milletin karısını, kızın, çoluğun, çocuğunu bozun. Eşcinsel yapın. Müslüman Türk milletinin neslini kesin. Ondan sonra ensest ilişkilere gark edin. Nesepleri ifsad edin. Soyu sopu karıştırın. Kimin çocuğu kimin belli değil. D N A testi yapalım. Ya böyle bir şey olur mu bir Müslüman Türk toplumunda, aile yapısında evlenen bir kız da bilmem ne. Ondan sonra bu çocuk benden mi senden mi? Efendim D N A testiyle çıkar meydana. Ya D N A testi yapılacak duruma mı geldik biz ya? Biz nesebi gayri sahibi topluma mı döneceğiz ya? Bu ne rezilliktir ya? Bu diziler körüklüyor işte bunları. Lan Ramazan gününde ya. Ramazan gününde ya. Taş yağacak kafamıza ya. Ondan sonra bu belalar bize nereden geliyor? Nereden geliyor? Ve mâ asâbeküm min musibetin fe bimâ kesebet eydikum. Ellerinizin kesbettiği, kazandığı günahlardan geliyor. E ondan sonra bizim biz ne yapalım? O dizileri biz mazurum. Ya kardeşim sen hükümetsin. Sen hükümetsin. Hükümet olandan hükümet olmayan bir midir? Ben ancak buradan konuşmakla mükellefim. Mühür sende, imza sende, RTÜK sende, bilmem ne sende. Bu diziler bu kadar efendim baldır bacak sırışma onu da bıraktık. Hepten öpüşme yapışma. Oradan geldik şimdi ensest işler bilmem neler. Bir de şimdi öyle bir diziler ki bütün Müslümanları rencide edecek. Bir de milleti kutuplaştırıyor, tara- tarafgirleştiriyor. Kalkıyor diyor ki biz diyor efendim bu kızı tutuyoruz. Başörtülü bu kız, başörtülü ama evliyken gitmiş başkasıyla oturuyor kalkıyor. Ya böyle bir şey özendirilir mi ya? Bu iki milyon ceza paklar mı bunu ya? iki milyon nedir ya? iki milyon zaten sıfırları mıfırları attınız. Dolara göre iki milyon nedir ya?
Dolar olmuş kaç? iki milyon. yirmi milyon versen bunlar o dizi yine devam eder. Yasaklayacaksın. Para cezası. Nasıl para cezası ya? Namusları bozan, iffetleri bozan, vatan hainliğine ayrı konu. Vatan hainlikleri ayrı bir de. Değil mi şimdi? Öyle kanallar var orada e, H D P, e, P K K ağzıyla e, konuşuyor. P K K ağzıyla konuşuyor. Alenen serbest. Ona da bazı bir ceza veriyor. Terörü, terör sevicilikten, terörü övmekten bilmem ne. Ya bu cezayla bunlar durur mu ya? Topluyorlar parayı, veriyorlar ceza. Zaten Avrupa Birliği bunları fonlar. Avrupa der ki bunlara memleketi milleti bozun da e, ceza alırsanız RTÜK'ten para bizden. O belli. Bunların etine butune çünkü kaç tane kanal var Tele birin bilmem ne. Bunlar nereden bu kadar ceza para cezasını buluyor? Biz bu kadar milyonlarca dinleyenimiz var, izleyenlerimiz var. Bize beş yüz bin lira para cezası gelse kanal kapanır. Nereden bulacak bizim arkadaşlar, yöneticiler? E bunlara milyon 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 cezalar geliyor. Adam diyor ki daha yok mu? Hele yolla. Niye? <laughs> Arka plan var. Bana bir Müslümandan efendim sen konuş da doğruyu konuş da ceza gelirse biz sana veririz diyen İran mı bana verecek? Suud mu bana verecek? Dış güçler mi bana verecek? İç güçler mi bana verecek? Ben hakkı söylüyorum. Dokuz köyden de kovuluyorum. Onuncu köye geliyorum. Sizin gibi Müslümanlarla işte iftarda buluşuyorum. Sorun yok. kırk senedir engellenmeye çalışılıyorum. kırk senedir. Ama hakkı söylüyorum. E siz de hakkı anlayan vicdanlı Müslümanlarsınız. Dinleyin kardeşim, dinletin, tebliğ yapın ya. Mübarek Ramazan gününde haramlara boğdular dizilerle milleti günahlara soktular ya. Bunu neye durdurmuyorsun kardeşim? Kime yaranacaksın yani? Kime yaranacaksın? Bunlar sana rey mi verir? Bunlardan sana bir tane destek mi gelir? Burada gariban Müslümanların kafasını, boynunu büktürüyorsunuz ya. Yapmayın muhteremler. Ya Ramazan Şerif'teyiz ya. Bırakın bir rahat oruca. Bu diziler nedir ya bunlara? Nasıl müsaade ediyorsunuz ya? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.